Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz.
Kutu açılımı yapıyoruz. İçinde ne aldığını bilmiyoruz.
Bakalım ne gelmiş içini burasını göstereyim. Başlayalım o zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Açın.
Ana ayakkabı.
Ne? Markası ne?
Ayakkabı.
Tom Mis. Tom Mis arkadaşlar.
Ayakkabı lan bu.
Thomas. İşte.
Ayakkabı.
O ayakkabı arkadaşlar. Kaç numara?
Ayakkabı evet.
Krampon mu lan bu?
Kaç numara? Oo.
Krampon sana.
Ne? İsa'nın ayakkabısı gelmiş.
Güzel.
Ay iyi. Arkadaşlar krampon da gelebilirdi
Arkasına bakın.
Arkadaşlar gelin bak.
yani.
Arkası müpil.
Burası askerli.
Arkadaşlar.
Burası askerli. Burası da şeyli.
Arkadaşlar daha fazla kutu açılımı videolara gelebilir.
Korumalı.
Bir de İsa'nın ayağına denesin.
Bir de arkasına abi bak.
Görelim İsa'nın ayağına denesin İsa.
Ya şu poşetleri niye katıyorlarsa ben bilmiyorum.
Şu poşetleri tutar.
Buraya katalım.
Dur lan ne yazıyormuş?
Bu da benim kutum.
Arkadaşlar bir de bunun numarası 34. Arkasında görünmüyor da 34 arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de şurasına bakın. Korumalı.
Top tam geliyor gibi.
Arkadaşlar ayağına geliyor mu?
Geliyor.
Biraz büyük geliyor.
Biraz büyük geliyormuş. Tamam arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Dur o zaman. Dur dur.
Görüşürüz.
Ayağım tam, bay bay.
Bay bay.